Motorumuz geldi.
Ateş hayırlı olsun.
Reisimi Sedat Peker'e çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun.
Gel Ateş.
Allah onun eee, bütün sıkıntılarını gidersin. Allah ondan <laughs> razı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Gel gel.
Motorumuz evet burada.
Nasıl ateş? İyi şöyle ya. Daha çekeceğiz. Üstünü giydireceğiz ya. Ateş. Ver bir ara gazı da.
Sesli değil değil mi?
Değil değil boşta. Al.
Reisim hediyeni aldım. Çok teşekkür ediyorum. Allah senden razı olsun. Allah seni başımızdan eksik etmesin reisim. Allah seni ne muradın varsa versin. Bu dünyada beni mutlu ettin. Allah seni her iki cihanda da mutlu etsin diyorum. Seni çok seviyorum. Devler gelir devler gider. Bir dev kalır, o da Reis Sedat Peker diyorum. Bunu her yerde haykırıyorum. Haykırdığımda da haklı çıkıyorum.